Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün çamaşır makinemizin kapağı bozuldu. Bosch logixx dokuz. Şu kapak bozuldu, çalışmıyor. Ee, birçok video izledim bu kapak nasıl açılır diye. Aslında bir sürü şey var ama tam net bir şey bulamadım. Ben de bir video çekmek istedim bu yüzden. Ee, şimdi size bunu göstereceğim. Böyle bir alet lazım, bir bıçak lazım daha doğrusu. Şu kapak içinde bir mil var. Bu kırılmış. Çalışmıyor. O yüzden açılmıyor. Ee, bunun bir yeri var. Aşağı yukarı şu en alt bölümden buraya dört parmağınızı koyduğunuz zaman hemen üstüne bıçakla ittirdiğiniz zaman kapak geliyor. Bir daha yapıyorum. Şuraya dört parmağını koyabilirsiniz. Dört parmağın üstünden meyve bıçağıyla şöyle bir bir yer var. İleri doğru ittirmeniz gerekiyor. Şimdi videolarda bunun nasıl olduğunu tam açıklamıyorlar. Aşağı yukarı buradan takılacak bir şey arayanlar var. Ee, bu aşağıya da yukarı açılmıyor. İleri doğru bir buton gibi bu. Yaylı bir buton. İttirdiğiniz zaman açılıyor. Yani şu ağzını şurayı hareket ettiriyor. Yani aşağı ya da yukarı çekmeyeceksiniz. Sadece bunu ittireceksiniz. O zaman açılıyor. Bir daha deneyelim. Ee, ben artık bunun burasını işaretledim. Parmakla e, şu an işaret almıyorum. Buraya bir çentik attım. Bastırdığım zaman kapak geliyor. Bazen bu kapak gelmiyor. Ee, makine kilitlemiş oluyor kendini. Onu da makineyi mesela şöyle boşaltma kısmını alabilirsiniz. Buradan bir başlatma yapabilirsiniz. Bir ses gelecek. Bu ses geldikten sonra bunu açamazsınız. Şu an kilitlendi. Ee, bu kısımdaysa bunu isteseniz de açamazsınız. Ee, bunu tekrardan biz iptale alalım. Bu işi bitirelim. Aynı sesin bir daha gelmesi lazım ki evet. Şimdi tekrar iptal aldık. Şimdi açtık. Yani ben de çok uğraştım. Tam yerini bulamadım. Nerede olduğunu ya da aşağı doğru mu bastırmam gerekecek, yukarı doğru bir, yani hareketi nasıl yapmam gerektiğini tam öğrenememiştim. Ama bu hareketi ittirerek yapıyorsunuz. Burada bir yay var. Bunun ileri doğru gitmesi lazım. Şimdi tekrar kapatıyorum. Ee, yine aynı şekilde açıyorum.
Hareket bu. Bu kadar. Bu şekilde açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra ne olacak? Bir de o var tabii. Yenisini almanız lazım. Ben sipariş ettim. Şu kısım. İnternette otuz liraya, yirmi beş liraya bu, bu, bu gibi rakamlarda satılıyor. Ee, bunu sipariş ettim. Bu gelince de videosunu çekeceğim. Bunun nasıl montaj yapıldığını. O zaman yine e, oradan bakabilirsiniz. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Bosch'un Logixx serisi e, sekiz dokuz gibi seriler var. Bu e, kapakların hepsi aynı, bilginiz olsun. Yani fark etmiyor Logixx sekiz ya da dokuz. Bu aldığınız parça hepsinde aynı. Tamamdır, bu kadar. Bir dahaki videoda bunu değiştirebilirsek eğer, alacağım, nasıl değiştireceğimi de bilmiyorum ama uğraşacağız, değiştireceğiz. Ee, yeni bir video çekeceğim. Görüşmek üzere.